Herkese selamlar. Bir ay bir sürede bin dolar parayı birlikte scalp yaparak ne kadar bir seviyeye getiririz bunu görüyor olacağız. Arkadaşlar ben kendi sistemim üzerinden gideceğim. Size bir tık referans olması açısıyla, yani ne yapılabiliyor, ne yapmalıyız, en azından risk yönetimi nasıl olmalı bunu gösteriyor olacağım. Umarım video hoşunuza gider. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Geldik Ethereum'a. Ethereum'da dört saatlikteyim şu anda. Başka bir grafiğe gideyim. Burada bu bir sürü çizimim var. Öncelikle grafiği tam bugün de yirmi dört Kasım. Öğretmenler günümüz kutlu olsun bu arada. Özellikle öğretmenlerimin günü kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak koşuluyla. Şöyle bir yirmi dört Ekim'e gidiyorum. yirmi dört Ekim iki bin yirmi. Zaten yirmi dört Ekim'e gittiğim zaman aynen buraya geldim. Afaki ilerleyeceğim. beş dakikalık da ilerleyeceğim bu arada. bin dolarım var. Notlarımı açayım şuradan. Her zamanki sistemimi açtım. Kullandığım indikatörün adı M Z F M. Hem indikatörü tanıyor olacağım şeffaf bir şekilde, neyse o şeklinde. Hem de bakalım eksisi artısı neymiş. bin dolar ne kadar olabilirmiş. Şimdi arkadaşlar bu grafiği bu anı açtınız. Yani bunun bir koşulu, bir şartı, bir saati bilmem neyi yok. Şimdi öncelikle buradan Fibonacci'mle bunları eşit parçalara bölmek istiyorum. sıfır elli sıfır elli parçalara. Daha sonra fiyatın olduğu an, şu an burada ya, fiyatın olduğu andan önce kullanım şeklini bir kere anlatacağım. Bir daha tıkır tıkır işleyeceğim bu arada. Aşağı kırdıysa bu şekilde, mesela öncesinde kimi aşağı kırdıysa orasının altı short, üstleri de giriş ve long olmak koşuluyla. Yani şu şekilde ilerleyecek. Mesela burayı önce aşağı kırdıysa bunun altı short, burası giriş, bunun üstü long olacak. üç üç tane nokta. Şimdi ilerletiyorum. Heh, dur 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 dur. Tamam. Yukarı geldi. Zaten sıkıntı yok da. Bak buradan gireceğiz. Yukarıdan değil. Kırdı ya. Tamam. Şimdi stop neresi? Stop bir üst kutu. T P bir burası. T P iki burası. T P bir geldiğinde stop girişe çekilecek. Yarısı satılacak. Oynatıyorum. Şu anda e, stop'a doğru gidiyoruz. İlk işlem stop mu olacak? Olabilir. Ol, ol hadi. Olmadı. Olmadı. Hala işleme sadık kalıyorum. İşlem bitene kadar yeni işlem almıyorum. Dur, stop olduk. Tamam, stop oldu. Önemli değil. Stop olduk. Eksi bir R'la. Vallahi video iyi başladı. <laughs> Eksi bir R'la başladık. Bunu kapattık. Hiç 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 sıkıntı yok. Arasına girene kadar bekle. Normalde indikatörlerin hatalarını kimse ya da eksilerini söylemez. Biz eksiyle başlayalım. Bunlar kesilmeyecek bu arada. Eksiler kesilip artılar sadece gün yüzüne çıkarılmayacak. Saatlere ve dakikalara bizzat bakabilirsiniz. yirmi dört Ekim'de başladım. Şu an saat on altı yirmideyim. Birazdan kaçta olacağıma bakarsınız. Yani aynı grafiği siz de görebileceksiniz. Onu söylemek istiyorum. Araya bir girsin. Araya hala girmedi. Hala girdi. Girdi, girdi, girdi. Dur şurada girdi. Yalan olmasın yani. Neredeyse onu yapalım istiyorum. Ee, sonrasında buraya bir yine ayırıyorum. Sonrasında kırdığı yeri üstte long, giriş altı short diyorum. Oynatıyorum.
Ee, bir şey yok. Girişte bir şey yapmıyorum. Altın altını veya üstün üstünü bekleyeceğim. Oynatıyorum. Şu an hala bir şey var. Ee, short giriyorum. Stop bir üst kutu. T P iki alt kutu. Şöyle hemen alta klonladım. Bunu değil. T P bir bir alt kutu. T P iki iki alt kutu. Yani T P bir T P iki. Bu şekilde oynatıyorum. Yine stop'a gidiyor gibi. Vallahi gidiyoruz. Dur bakalım. Aha, T P bir geldi. T P iki ver ya. Ver, ver. Girişe stop. Ama var ya, ucundan döndü. Neyse, T P bir aldık. T P bir. Devam edelim. Valla birlikte görüyoruz arkadaşlar. Ben yüzde yetmişlere çıktım ama şu an nerelere çıkacak bilmiyorum. Burası altı short çünkü burada kırılım var. Burası giriş. Bunun üstü long. Oynatıyorum. Artık çok anlatmıyorum. Yani başta anlattım zaten. Ee, long. Şu an long'dayız. Bir dakika. Tam şurası long. Üstü kapatsın yeter bu arada. Bir tane buraya alıp klonluyorum. T P bir, T P iki. Sonra da bir alt kutum stop. Aha da burası stop burası. T P bir, T P iki ve e, stop. Bu kadar. Oynatıyorum. Bir şey yok hala. Stop edecek gibi ama dur bakalım. Şöyle gelelim. Birlikte görelim istiyorum. Şu an hala bir şey yok. T P bir oldu, girişe stop oldu arkadaşlar. Şurada hemen T P bir yazalım. Devam edelim. Şöyle bir yirmi işlem falan alalım ya. Yani birlikte şöyle bir yirmi işlem alalım. Bir ay sürmeyecek gibi. Çünkü bir ayı yaparsak herhalde video bir üç saat falan <laughs> sürer. Ama en azından bir yirmi işlem alalım istiyorum. Olduğu yer arada olduğu için yapıyorum. Burası long. Burası giriş. Burası short. Arada bir giriş var dikkat ettiyseniz. Referans fiyatı diyorum ben ona. Ee, long olmadı, oldu. Hemen şöyle long'u getirip yapıştırıyorum. Şurada T P bir, T P iki, stop da burası. Yani neyse onu yapın. Kendinizi kandırmayın arkadaşlar. T P bir oldu. Ee, girişe stop olma. Bu gene girişe stop oldu. T P bir. Devam edelim. Devam edelim. Şu an bir şey yapmayacağız. Araya girmesini bekleyeceğiz. Devam ediyorum. Ee, tamam dur. Dur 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 dur. Şurada duracaksın. Bunu herkes kullandığında farklı sonucu elde edebilecek bir indikatör. Çok farklı bir indikatör. Çünkü normalde insanların kullandığı indikatörler al verir, herkese al verir. Ama bu bunda on dakika önce çizen adamla beş dakika sonra çizen adam arasında dağlar kadar fark var. Bilginiz olsun. Ee, peki Merter, bu adamlar nasıl kazanıyor? Arkadaşlar bir sarmal yaptım ben. Ee, herkes aynı anda girip herkes aynı anda stop olsun istemedim. Birilerinin stop, birilerinin T P'sine bedel oluyor. Birilerinin T P ikisi, birilerinin T P birine bedel oluyor. Birilerinin T P ikisi, birilerinin stopuna bedel oluyor. E, o zaman sistem nasıl kazançlı oluyor? yüzde elli birin üzerindeki win rate'de bire iki şeklinde çalışıldığı için beni bu işi bilenler çok iyi anlayacak. Başarısız olma ihtimali sıfır oluyor. Bunun üstü long. Burası giriş, bunun altı short. Bakalım ne olacak? Bence T P olur gibi hissediyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. İşlemi sağladığında ben zaten çiziyorum hemen. Üstü kapatsın. Milimetrik dahi kapatsa yeter. Çünkü aa, bu şekilde hemen gir abi. Gir, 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 gir. Gir burada. T P biri koy. Hemen şuradan bir tane de buraya al. Bunu sil. T P ikiyi koy. Stop'u şuraya koy. Tamam. Oynatıyorum.
<laughs> T P olur dediğim işlem stop'a gidiyor. En azından videonun sahtekarlık olmadığı anlaşılmıştır. Stop olduk. S L yazıyorum buna. Eksi bir R'da şu da S L ya. Tamam. Devam edelim. Bakalım yirmi işlemde ne olacak arkadaşlar? Vallahi hani yirmi beş Ekim saat altıdayım bu arada. Ne olacak ne bitecek birlikte göreceğiz. sıfır oynama, sıfır kurgu. Üstü long, giriş, altı short. Devam ediyorum. Şu anda bir şey yok. Yok. Long verip verip terste bıraktı. Ha, dur long. T P bir oldu ama yapacak bir şey yok. T P iki olacak mı? İnşallah T P iki olur. Namussuz long T P bir olduğunda da milleti bu sefer şeye çelişkiye düşüyor. Acaba buna girmez miydim? Girerdin abi şurada çünkü bayağı bir kapanış yaptı. Bak bir önceki mumda. Ha şurada. Burada gireceksin işte dediğim gibi milimetrik üstünde demin kapattı stop olduysak burada da gireceksin yani. Devam ediyorum. T P bir oldu. T P iki de oldu ya. Of. Gerçekten yani girişe stop ama üzücü ya. Vallahi üzücü. Yani orada T P iki oldu işte ucundan dönüyor ya. Neyse. Ee, devam ediyoruz. Devam devam devam. Şurası böyle bir range. E, üstü long. Giriş e, short. Devam edelim. Long. Long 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 long. Hemen şurada long. Yukarıdan girdik biraz. Şuradan çünkü. Şöyle bir hemen üste klonluyorum. Bunu siliyorum. Bir kutu T P bir, bir kutu T P iki, bir kutu stop. Şöyle. Hemen oynatıyorum. Stop'a gidiyor ama stop oldu. Stop oldu, stop oldu. Şurada stop olduk arkadaşlar. Şurada stop olduk. Hemen bunu siliyorum. Şuradan S L yazıyorum. yirmi işlem gideceğim bu arada. Sıfır böyle duygusuzca. Hani neyse o. Geldim. Üstü long giriş mi oluyor? Dur bir daha bakayım. Aynen. Sistem bu şekilde doğru. Çünkü burayı kesmiş. altı short diyorum. Oynatalım. Ee, short gireceğiz. Short şöyle bir T P bir T P iki çizeceğiz. Bu şekilde hemen stop buraya koyacağız. Ya sistem hep aynı. Olumlu olsun diye değişmiyor. Şu anda T P bir oldu, girişe stop oldu. T P birler çok hoşuma aman aman gitmiyor. Çünkü benim için T P iki daha önemli. T P birler bir R bırakıyorsa, sıfır buçuk R bırakıyorsa T P ikiler iki R bırakıyor. Ee, üstü long, giriş, altı short. Devam edelim. Şu anda bir şey yok. Henüz bir şey yok. Ee, girdi. Girdi. Bak stop edeceklerim gider T P olur. Valla ne yapıyorsa onu yazmak zorundayız. Buraya aldık. Oynatıyorum. Dur bakalım ne yapacak. T P bir. T P iki. <laughs> Stop olur dediğimiz işlem T P iki oldu. T P olur dediğimiz işlem stop oldu. Böyle bir <laughs> işte adam diyor sen bir şey konuşma diyor. Ben ayarlayacağım diyor. E, arasına girmesini bekliyorum bu arada. Şöyle bir de ilerleyelim. Dım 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 dım. Bir şey yok. Araya girdi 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 girdi. Dur dur abi dur. Bir tane daha oynatacağız. Çünkü hani şu an ilerletiyorsa beş dakika geçiyor her bir mumda. Bir tane dahaymış. Abi araya girdi. Yani şu an arada. Şu an arada. Tam burada. altı short giriş üstü long. Aynen doğru.
Niye dondu? Heh, tamam. Doğru, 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 doğru. Gerçi buradan sonra uçmuştu değil mi? Dur. Tamam. Ha, şurada yapabilirim. Yok, yapamazmışım. Yapabilirim artık. Tamam. Şimdi burada burayı üstte kırarsa long, altı giriş, altı short diyeceğiz. Long oluyor. Şöyle. Ee, şu şekil T P iki. Şurası da stop işte. Tamam. T P bir oldu. Girişe stop oldu. Saymayacağım ya. Bunu da saymayacağım. Saçma oldu. Yani T P bir yazmayacağım buna. Hani git boş ver, yazma. İçime sinmedi. Girmezdim ben ona normalde. Burası mesela altı short giriş, üstü long. Oynatalım. Short arkadaşlar. Bu short mesela. Bu olmasa da bunu sayalım. Bunu sayalım ki hatamızı bilelim. Yani hatalar benim için şu an daha önemli. Çünkü geliştirmeye çalıştığım şey aslında tam olarak bunu ifade ediyor. Hani benim için şu anda başarının bir önemi yok. Mesela bu eksi. Niye eksi? Çünkü saçma sapan mumlar geliyor şu anda. Oo, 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 oo. Eksi yazarım bak mesela. Çünkü bunlar hani şu an bu videoyu çekerken size bir video clickbait olsun diye değil de bana referans olsun. Yani ben kendimi deniyorum şu anda. Sizi de en azından video olsun size de mesela. O açıdan çekiliyor video. Bu videoda bunun marketingi yapılsın, işte yorumlara indikatör yazanlara göndereceğiz falan gibi değil. Altı short, üstü long. Oynatalım. Short geldi. Girdik. Stop. T P'ler şöyle. Şu şekilde. Hemen T P iki. Şu silindi. Yok, buradan giriyoruz. Aynen. T P bir, T P iki. Tamam. Oynatıyorum. Bura ne saçmaladı ya bu. Yine stop olduk. Yazalım. Yazalım ya. Öyle videoyu kesmeyeceğim abi. Yani gerçekten stopsa stop, neyse ne onu yazmak istiyorum. Ee, ben de merak ediyorum bin dolar ne olacak? Ha, bu kadar stopa rağmen. Vallahi bayağı stop var. Altı short, giriş, üstü long. Devam edelim. Devam. Bu ne olacak acaba? Hadi bakalım. Oynatalım. Durdururuz arkadaşlar. Dur. Dur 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 dur. Short, stop, T P bir, T P iki. Aynen. Devam. Vallahi bu stop yine stop. üç tane stop olduk. Devam devam. Hiç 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 bunlar kesilmeyecek. Dediğim gibi altı short, giriş, üstü long. Devam. Tamam, short, stop. Şunu sil. T P bir, T P iki. Tamam. Devam abi. T P bir. T P bir girişe stop. Tamam. Devam abi. Hiç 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 hiç. Yani amacım burada şey değil arkadaşlar. Ee, aman bilmediğimi düşünmesinler falan. Ben indikatörümü deniyorum. Pazarladığım indikatör yok ortada. Bu kadar kötü giderken ne olacağını inanın ben de merak ediyorum. yirmi işlem dedim. üç, altı, dokuz, on iki, on dört olmuş. Bakalım ne olacak. Buranın altı short. Burası giriş. Bunun üstü long. Devam edelim.
Burada yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Şöyle yanlış yaptık. Kırılım burada olduğu için aslında bunun üstü long olacaktı. Burası giriş olacaktı. Burası long olacaktı. Neyse yok, yanlış oldu burası. Çünkü bak iki mum önceye geleyim. Bir dakika dur. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bir dakika, çizdiğim yer belli olacak şimdi. Aralığın üst üste oturacaklar. Burada çizmedim. Burada çizmedim. Videoyu bir tık geri salıp heh, tam burada çizmişim. Aynen. Şimdi normalde biz ne yapıyoruz? Hani bu on iki işlemdir. Şunu yapıyoruz. Burada bir küçük beynim aa, şey oldu. Bunun üstü long, burası giriş, bunun altı short. Heh, tamam. Beyin bir error verdi. Tamam, tamam. Çünkü bir şey yanlış. Long, tamam, tamam. Şu an oldu. Şu an oldu. Ya eksileri de nasıl yazıyorsam, artıları da nasıl siliyorsam her şey şeffaf olsun. T P bir, T P iki, tamam. Tamam, girişe stop olmadı. Tamam, bu okey. Çünkü orada ben ya onu yapmasam yine muhtemelen T P iki verecek. Çünkü o da long'tu. O da verdi. Tamam, o da veriyor. Tamam, sıkıntı yok. Bir dakika, şurada T P verdiği için buraya geleceğim. Yine karışıklık olmasın diye. Bunu aldık. Buraya koyduk. Vallahi yoruldum ya. Şu anda altı short çünkü burada kırılım var. Burası giriş, burası long. Tamam. Okey. Devam. Short'ta durdururuz arkadaşlar. Ya da dur. Long'da, long'da durduk. Stop. Dur. T P bir, T P iki olacak. Şöyle. Şu şekilde gir. Stop. T P iki. Hadi bakalım. Stop edecek gibi ama. T P bir. T P bir girişe stop. Vay be. İyi bakalım. üç tane stopun üstüne iyi geldi bunlar. Devam devam. Abi yani devam. Bozma. Moral bozma. Üstü long, giriş, altı short. Bu kadar. Oynat. Şu anda short'a geldi gibi. Yok, daha gelmedi. Ben de merak ettim vallahi ne yapacağını. Dur, short'a geldi. Ama şey stop'a gidiyor. E gitsin. Çizeceksin Merter. Yani insanlara bunu söyleyip de ondan sonra şey yapmak bize yakışmaz. Aynen şöyle. Ben aha vallahi yemin ederim var ya arkadaşlar T P bir olduk ya. Vallahi T P bir olduk bak. T, ucundan böyle gözüküyor değil mi? Aynen. Ucundan T P bir olduk. Hiç kusura bakmayın, T P bir olduk. Dın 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 dın. Buradan bir daha çiziyoruz. <laughs> Biraz şey oldum ya. Enerjim düştü, yoruldum. Ama yapacağım. Ee, long, giriş, short. Biraz kısayım. Durdururuz yani, oynatacağım hızlıca. Long, T P bir, T P bir, girişe stop. Anladınız bence bak. Long, T P bir, girişe stop. Ya şurada vazgeçen insanlar şuradaki T P serisinden oldu mesela. Hani kaç olduk bu arada? yirmi dedim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on yedi. üç tane daha. Ya bunu niye sayıyorum? Abi ben bilene kadar devam edelim ya da ben kazanana kadar maç bitmez gibi değil de ilk söylediğime sadık kalmak amacıyla üstü long, giriş, short, devam.
Short. Stop. Stop oldu mu? Valla olmadıysa arkadaşlar stop vallahi olmadı. Bak değmedi. Yemin ederim değmedi. Bak. Oha. Bu işlemi çok merak ediyorum. Bu işlemi aşırı merak ediyorum. Çünkü bu işlem şurada girildi. Stop etmedi daha. Daha etmedi. Dur bakalım. Belki de stop edecek, bu kadar değmiyor. Ya etme ya. Etme. Oha. T P bir. Bir şey diyeyim mi? Bak. T P iki de olursa helal helal şey. Helal işlem ya. Gerçekten dur şuradan girdik. Helal işlem. Bak T P iki burası çünkü. Sıfır kurgu olduğuna emin olabilirsiniz. Yani girişe stop da olmadı değil mi? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Daha girişe... <laughs> Bu T P iki olursa aha girişe stop. Bu var ya ooo. Yani öyle bir işlem oldu ki hani hak etti. Vallahi T P bir hak etti ya. Bence bu işlem T P. Bak ne, nereden anladığımı birazdan söyleyeceğim eğer T P olursa. <laughs> Rezil olmayayım. Demin öyle dedim direkt şey oldu da. Oynatayım. Şu anda gir, bir şeye girecek ama. Girdi. Short. Stop. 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 Devam. Bu işlem T P de demeyeceğim ben bir daha ya. <laughs> Burası abi şu an hmm, bak şimdi. Dur. Bura long oluyor. Çünkü zaten aktif bir şekilde üstüne attığı için long oluyor direkt. Hani direkt long oluyor. Çünkü zaten hani bura kırılmış ya. Bunun üstü long diyeceğim. Zaten üstüne yeni attığı için girebilirim. T P bir girişe stop. Allah cezanı vermesin. Yani bak T P bir öyle bir veriyor ki mübarek. Sonra millet stop mu oldu acaba yanılgısına düşecek. Geldik son işlemimize. Son işleme bakalım. Ee, yoruldum. Arkadaşlar normalde bir ay yapacaktım ama vallahi yoruldum. Üstü long, giriş altı short. Her zamanki taktik yani son aynen şuradaki short gireceğiz abi. Tam şurada short. Bir üstü stop. iki altı T P arkadaşlar. Şurası T P. Bakalım birinci T P'ye çok yaklaştı bu arada işlem. Oynatayım. Tamam, tam T P verdi. Şimdi diyecek girişe stop olmadı mı? Olmadı çünkü birinci T P'ye burada ulaşmamıştı. O yüzden bu sayılmıyor. Burada ulaştı. Hani sayılmıyor derken kendi bir yerimden uydurduğum bir şey değil. Videonun başından beri aldığımız yirmi işlem bu şekilde ilerledi. Peki gelin toplamda yirmi işlemde ne kadar bir win rate yaptık? Bir sayayım hatta. Ee, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir mi? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Aa, yirmi bir işlem, yedi stop. Dur, yirmi bir işlem, yedi stop, on dört T P. Yani yüzde yedi bölü yirmi bir, bir bölü üç. yüzde altmış yedi bir win rate oranımız olmuş. Yani on işlemimizden yüzde altmış yedi, altı nokta yedisi T P olmuş arkadaşlar. Ee, yorumlarda buluşalım. Sizce sistem nasıl bir sistem? Bu kötü geçtiği günler bu arada. Bence bu kötü geçti yani onu söyleyeyim. Ama videoyu kırpıp biçmeyeceğim. Haliyle size gelsin. Umarım hoşunuza gider. Ee, hoşunuza giderse yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu sistemin alarmları ücretsiz bir şekilde Telegram'a servis ediliyor. Açıklama kısmında Enes'in Telegram adresi var. M Z Enes Telegram adresi. Enes'e ulaşabilirsiniz. Ücretsizdir. Biz sizden para pul istemeyiz. Görüşmek üzere.